Diyoruz, Allah'a emanet ediyoruz. Var olun, sağ olun.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Korkmuyor muyuz? Mahşer günü yakamıza yapışacak olan bebeklerden korkmuyor muyuz? Varlığımızı Siyonist İsrail'in yokluğuna adamak için daha neyi bekliyoruz? Buradan İslam ülkeleri liderlerine seslenmek istiyoruz. Kavli değil fiili dua makamındasınız. Allah rızası için kendinize gelin. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nin fetva verdiği üzere İslam ülkeleri Siyonist İsrail'e karşı derhal askeri müdahalede bulunması dini bir zorunluluktur. Filistin direnişi askeri ve mali açıdan desteklenmelidir. Ümmeti savunmak için İslam ülkeleri arasında askeri ittifak kurulması dini bir vecibedir. Ve de Siyonist İsrail'e petrol, gaz, enerji kaynakları sağlamak haramdır. Değerli kardeşlerim, Dünya Müslüman Alimler Birliği'nin belirttiği üzere Gazze'ye barış gücü gönderilmesi bir istek değil, ihtiyaçtır. Bildiğiniz üzere Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın öncülüğünde 1997 yılında Filistin'in El Halil bölgesine Türk askeri gönderilmişti. Bugün de başta Mehmetçiğimiz olmak üzere İslam ülkelerinin orduları Gazze'ye akın etmelidir. Tarih bize bu sorumluluğu yüklemektedir. Kudüs'ü bekleyen 11. Makineli Takım Komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan'ın bıraktığı yerden nöbete devam etme zamanı gelmiştir. Değerli katılımcılar, İslam ülkeleri arasında en büyük sorumluluk ülkemize düşmektedir. Bu bağlamda hükümetten ivedi olarak şu dört adım atmalarını talep ediyoruz. 1. İncirlik üssü derhal kapatılmalı ve millileştirilmelidir. İkincisi, Kürecik Radar Üssü kapatılmalıdır. 3. Siyonist İsrail'in soykırımında rol alan çifte vatandaşlar derhal vatandaşlıktan çıkarılmalı ve cezalandırılmalıdır. Dördüncüsü, Bakü-Tiflis-Ceyhan aracılığıyla Siyonist İsrail'e giden petrol vanaları derhal kapatılmalıdır. Son olarak belirtmek isteriz ki biz Türkiye Müslümanları olarak Gazze'nin yanında olmaya devam edeceğiz. Gazze için cihattan geri durmayacağız. Ayağa kalkma günüdür. Gün Gazze ile bir olmanın kafi gelmediği, hatta Gazze için ölmenin gerektiği bir zaman dilimine girilmiştir. Gün Gazze'yi düşünerek ahiret korkusuyla tir tir titreme vaktidir. Gazze'de şehit olan anneler hepimizin annesidir.
Gazze'de şehit olan çocuklar hepimizin çocuklarıdır. Hal böyleyken Gazze için ayağa kalkmamak hangi vicdanın eseridir? Şehit olan çocuğu bir kez bir bez torbasında taşıyan babanın acısını ağlayarak değil ayağa kalkarak paylaşabiliriz.